Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Türkçe destekli olan Battle Teams 2'yi göstereceğim. Ben çok beğendim oyunu. Bayağı bir oynadım hatta. Yani silahlarından tut onlarına bunlarına ben bayağı görev de tamamladım. Yani ilerlemelere bak. Yani neredeyse şu etkinlik görevlerini falan da tamamladım. Sonra envantere bakın. Hani bayağı bir oynadım yani. Çok değişik modları var oyunun. Nişancı savaşı modu var. Mutant modu var. Bomba imha modu var. Takım savaşı. Ondan sonra buradan klasikten tekrardan bunlar normalde açık. Koca kafa moduyla Battle Royale modu açıktı normalde. Şu an herhalde sanırım bir bakım ya da yenileme çalışmasından dolayı kapalı. Neyse arkadaşlar. Biz takım savaş modunu ben size bir göstereyim. Bir girelim, bir oynayalım. Görüşmek üzere.
Takım savaşı.
Evet arkadaşlar, savaş başlamış. 10'a 11 gidiyor. Oo, yemedi. Bomba attı bir de. Şöyle biz de bir yollayalım bomba. Şu an vuramıyorum. Allah Allah. Hop, birini yedik. Hatta liderliğe oynayabilirim ben.
Düşman liste çıktı.
Hop.
Kendimize gelelim.
Hop. Ah, adam ortadan dolaşmış. Kar Kalesi haritasındayız. <clears throat> Pink var ya. <clears throat> Ulan sesim gitti.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Kontroller. Kırmızı nokta genel nişan, holografik görüş. Tamam. Hayda, adamlar öne geçti. Tamam.
Çin'in gücünü asla küçümseme.
Tamam. Hop. İki kişi yedim.
Kendimize gelelim.
Ona da sıktım da ölmedi ya. Oyunun sesi biraz fazla olabilir. Oyunun sesi biraz fazla. Hatta ben şunun şöyle yapayım. Ses ayarları.
Siz iyice rahatsız oldunuz çünkü. Hadi bakalım göster kendini. Ah.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Bomba patlasın koştu. Tamam. Adam iyi vurdu ya. Gösterecek kendisini. Abi adam anlamadım. M4'le resmen şov yapıyor. Oğlum adam yere yatmış. Buzun üstüne.
Öne geçtik.
Sıçtım ağzına. Adam orada sadece... Şimdi tükürdüm ağzına. Ah. Tut şunu. Heh. Şimdi tükürdüm abi. Sağa doğru girecektim ya. Abi yok yok bunlar. Vuramadım ya. Vallahi 9'a 12 gidiyoruz. Çok kötüyüz ya.
Ezin geçin.
Heh bak geldim vurdun. Abi adam uzak bölmeye doğru bakarsın da yani. Al. Nereye attım lan o el bombasını? Abi adam. Abi adam zıplaya zıplaya vuruyor, ona ayar oldum ya.
Geçtik. Böyle devam.
Gir bak bakayım. Zafer aldık. İyi güzel zafer aldık. Çok kafa kafaya gidiyorduk çünkü. Tekrardan bir savaş moduna bakalım. Takım savaşı. Belki farklı bir harita gelir. Seri katiliz. Şöyle takım oyuncusuna bir beğeni verelim. Şurada haftalık ve günlük tamamladığımız görevleri buradan alabiliyoruz. Şu şekilde. Tekrardan takım savaşına girelim bakalım. Size farklı harita göstereyim dedim de gösteremedim ya. Yine aynı haritayı verdi. Abi şu holo görüşün şöyle abi bu Allah Allah.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Heh.
Oyunu şey yapamadım, oyunu kavrayamadım ya. Bir. Ya şu hassasiyet ayarlarında ya bir problem var ya da... Tamam. Oy! Tabancayla alırdım. Güzel vurdu. Tamam, yedik. Çok iyi. Tamam, güzel gidiyoruz. Ah, adam oraya pusmuş ya. Çok iyi. Oy! Mükemmel vurduk. Oy! Ya. Bombaya öldük ya. Hadi bakalım liderliği oynayabileceğiz mi? Tamam. Adam oradan nasıl gördü beni ya? Uzuna bakman gerekiyor da. Tamam, çok iyi. Koş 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 koş. Tamam, çok iyi. Ah, arkadan gelen öldürdü ya. Çok iyi. Şöyle bir pusacağım bakalım. Abi bu adam AKM'yi nasıl kullanıyor böyle ya? Normalde karakterler birbirine benziyor ya. Hep karıştırıyorum ya.
İyinin gücünü asla küçümseme.
Bilmiyorum o mu değil mi de o adam AKM'yi nasıl kullanıyor ben anlamadım. Vuramadım ya. Oo, ben arkadaki vurdu zannediyorum. Bekle. Sözüm ben. Ah.
Kendimize gelelim. Sona geldik.
Çok iyi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok iyi. Göster. Çok iyisin. Göster. Sen de göster oğlum. Bir daha göster.
Gösterin çocuklarım. Liderliği oynamadık ama zafer aldık yani. Zafer alıp çok iyi. Saldır. Ata. Çok iyi. Kaybedemeyiz. Çok iyi. Ya son bir sayı 149-149 kaybettik ya. Ya yapmayın çocuklar ya. Çok iyi direndik, oynamışız, fark açmışız, arayı kapattırdık adamlara ya. Neyse, güzeldi ya, güzeldi. Arkadaşlar siz nasıl buldunuz oyunu? Vallahi ben çok güzel buldum. Bunun Battle Royale modu falan da var, zombi modu. Zombi modu cidden çok zor ve arkadaşlarınızla oynayıp eğlenebileceğiniz bir mod. Ben çok beğendim oyunu. Beta aşamasında zaten daha da geliştirilebileceğini düşünüyorum. Geliştireceklerdir de zaten. Çünkü her yerde çok fazla reklam vermişler. Yani demek ki bu oyunu ileriye dönük uzun bir serüven olarak düşünüyorlar. Ben çok beğendim. Çok güzel bir oyun. Yani kesinlikle girip arkadaşlarınızla oynamanızı öneririm. Tavsiye ediyorum. Bu şekildeydi. Diğer haritaları gösteremedim. Kar Kalesi haritasını gösterebildim sadece. Yani çünkü girdim. Normalde ben ilk oyunu oynadık. Ondan sonra ben bir daha girdim. Çıktım, aynı harita geldi. Sonra bir daha girdim. Dedim bu sefer çıkmayayım, yine oynayayım dedim, size göstereyim. Bence çok güzeldi. Bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten oyun çok güzel olmuş. Tavsiye ediyorum. Beğenip abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan eğer oynayacaksanız da size şimdiden iyi oyunlar diliyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay kardeşlerim.